Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey Müslümanlar, hazır olun diyerek videomuza başlayalım arkadaşlar. Neye hazır olmamız gerekiyor? Büyük bir alamet gerçekleşmek üzere. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın bin dört yüz yıl önceden haber verdiği büyük bir alamet gerçekleşmek üzere. Bu alamet gerçekleştiği anda hem bize hem bizi takip eden kardeşlerimize çok büyük bir delil olacak arkadaşlar. Neye delil olacak? Deccal'in zamanının, Mehdi Aleyhisselam zamanının ve İsa Aleyhisselam'ın gökten ineceği zamanın tam içinde bulunduğumuz zaman olduğuna dair, kesin olduğuna dair, o zamanın içerisinde bulunduğumuzun e, kesin olduğuna dair bir alamet gerçekleşmek üzere. Şimdi hep birlikte o alameti bekliyoruz. Sizin de dikkatinizi o alamete çekmek istiyoruz. İki alamet var. İki alameti gördüğümüz zaman da artık Müslümanlar büyük bir hazırlık içerisine girmesi gerekiyor. Devlet olarak, millet olarak, halk olarak birlik beraberlik içerisinde olmamız gerekiyor. Ayrılıkları bırakmamız gerekiyor. Neden? Çok ciddi günler yaklaşıyor demektir. Bu iki alameti gördüğümüz zaman ayrıca Avrupa'dan kardeşlerimiz yazıyorlar. Diyorlar ki biz ne yapmamız gerekiyor? Bu zaman çok mu yaklaşıyor? Biz de diyoruz ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bizi unutmamış. Ona bakacağız. O sizi de bizi de hiçbir ümmeti Muhammed'den kimseyi unutmadı. Kıyamete kadar bütün Müslümanlara yardımcı olmak için ne buyuruyor Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de? Biz ona gayip haberleri ne verdiysek o size hepsini bildirdi. Çok cömert davrandı. Asla hiçbir ilmi gizlemedi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam sahabelerini anlattı. Onlar çocuklarına, torunlarına, çevrelerine anlattılar. Onlar kitap haline getirdiler. Bu bilgileri Allah Teala hepsinden razı olsun bize kadar ulaştırdılar. Hem dünyamızı kurtarmak için, çoluk çocuğumuzu, çevremizi, sevdiklerimizi korumak için hem de asıl önemli olan o zaten ebedi hayatımızı, ahiretimizi kurtarmak için çok önemli meseleler arkadaşlar. İşte bu alamet nedir? Mescid-i Aksa'nın imarıdır. Ve bu imar çok yaklaştı. Bu ayrıca bizim için büyük bir müjde. Neden? Bakın mazlumları görüyorsunuz. Kış ayları geliyor. Filistin'de yaşanan olayları görüyorsunuz. O çocuklar, kadınlar, yaşlılar, hastalar. İnsan artık yani e, tahammül edecek derecede değil arkadaşlar. Bir Müslüman vicdanen dayanamıyor. Artık videoları izleyemez hale geldik. Yani hepimiz vicdanı, kalbi olan insanlar, Müslümanlar bu durumdan çok rahatsız. Rabbim onlara tez zamanda bir kurtuluş nasip etsin. Ve bu kurtuluş çok yakın. Çok yaklaştı. Mescid-i Aksa'nın imar edilmesi demek Gazze'nin, Filistin'in tamamının kurtulması ve malum ülkenin, zulüm yapan ülkenin kendi topraklarına çekilmesi, Tel Aviv'de sıkışıp kalması, güneyde kalması demek. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bu birinci alamet. İki alamet var. Bu alamet gerçekleştiği anda İşte o dönemin, Deccal döneminin, Mehdi Aleyhisselam döneminin ve İsa Aleyhisselam'ın döneminin içerisinde olduğumuzun çok açık bir alameti olacak. Bütün artık bunu e, herkes kabul etmek zorunda kalacak. İlim ehli kabul etmek zorunda kalacak. Neden? Çünkü okuyacağımız hadis-i şerif, şimdi okuyacağız o hadis-i şerifi yine. Ama hiç bu hadis-i şerifi defalarca okuduk. Bu şekilde açıklamadık. Her hadis-i şerifin ayrı ayrı açıklamaları var ve yeri zamanı var arkadaşlar. Şu zaman içerisinde böyle bir açıklama yapacağız. İlerleyen zaman içerisinde, işin içerisinde İran'da dahil olduğu zaman o zaman size bambaşka hiç duymadığınız bir hadis-i şerif hakkında yine bambaşka açıklamalar yapacağız. Şimdi bugünkü açıklamamız, açıklamamız bu hadis-i şerifle ilgili çok büyük müjdeler var. Elhamdülillah, Allah'a şükürler olsun, oradaki halkın bir nefes alacağı, bir e, kutlamalar yapacağı, kurtulacağı bir dönem gelecek. Ve onun arkasından tabii yine karışıklıklar devam ediyor, durmuyor. Bizim burada e, dikkat çekmek istediğimiz, şimdi hadis-i şerifi okudu, okuduktan sonra dikkat çekmek istediğimiz nokta, e, o gün Mescid-i Aksa imar edildiği zaman biz diyoruz ya hani Türkiye, Rusya, Çin ve birkaç ülke daha, İran ve birkaç ülke daha birlikte oraya müdahale edecekler. Mescid-i Aksa imar edilecek ve bu malum ülke güneye sıkışacak, Tel Aviv'e, kendi bölgesine sıkışıp kalacak ama yok olmayacak. Onun yok oluşu ne zaman oluyor? İran e, üçüncü Dünya Harbi'nden sonra onu fırsatı iyi değerlendiriyor. Hemen ilk işleri o malum ülkeye müdahale etmek oluyor ve onların hazinelerine ulaşıyorlar. bin yedi yüz gemilik hazinelerini alıp İran'a götürüyorlar. Tabi bu Rumların gözünden kaçmıyor. Rumlar İran'dan o hazine istiyorlar. Onlar vermiyorlar ve aralarında bir münakaşa çıkıyor. Olaylar karışık. Şimdi bu bizim konumuzda o konunun alakası yok. Onu daha sonraki videolarda detaylı bir şekilde anlatırız. Çok ilginç olaylar bekliyor bizi Kudüs'ün imarından sonra. Ama biz şimdi bize en yakın olan Kudüs'ün imarından bahsedeceğiz. Takip eden kardeşlerimiz yine hatırlayacaklar. üç yıl boyunca sürekli söylediğimiz şeyleri bugün de aynı şeyleri söylüyoruz arkadaşlar. Hiç sözlerimizde bir çelişki gördünüz mü? Bir değişiklik gördünüz mü? Hayır, asla göremezsiniz. Ve üç yıldır da size anlattığımız konular tek tek gerçekleşerek devam ediyor mu? Ediyor. Bu Allah-u Teala'nın izniyle oluyor. Bunlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sözleri ve dünyada yaşanan olaylar da hepsi büyük olayların alameti arkadaşlar. Biz iki dakikalık bir video var. Şimdi size onu izleteceğim. Bu videonun neden özelliği var arkadaşlar? Ne gibi özelliği var? İlk videolar yapmaya karar verince biz ilk dedim ki ben bu konuları Müslüman kardeşlerime anlatmam gerekiyor. Bu konular anlaşılan anlatılmayacak. Müslüman kardeşlerimiz bu konulara uyanamıyorlar. Bu konuların farkında değiller. Hem hadis-i şeriflere karşı güvenleri sarsılmış halde Müslümanların bu defa hadis-i şeriflere insanların güveni sarsılınca ne oluyor arkadaşlar? Çoluk çocuğumuzun haline bakın. Ki bize o kadar mesaj geldi ki abi diyor ben diyor imana geldim.
Yani ailem inançlı insanlardı ama beni ikna edemiyorlardı. Ben senin videolarla karşılaşınca gerçek bir şekilde Müslüman oldum diyen çok sayıda kardeşlerimizden üç yıldır mesajlar geliyor bize arkadaşlar. Bu şekilde insanlar bir boşluk içerisindeydi. Hadis-i şeriflere güven kalmayınca ne oluyor? Kur'an-ı Kerim anlaşılmıyor. Hadis-i şerifler olmadan Kur'an-ı Kerim diyor ki, kendi ayet-i kerimeler Rabbimiz buyuruyor ki peygamber olmadan bu kitabı anlayamazsınız. Biz bu kitabı kolay ettik diye ayet-i kerimeler var. Nasıl kolay ettik? Size peygamberin açıklamalarıyla kolay ettik. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh anlamamış, Hazreti Ömer radıyallahu anh anlamamış, sahabeler anlamamış, öyle ayet-i kerimeler inmiş ki ya Allah'ın Resulü, burada Allah Teala ne demek istiyor Kur'an-ı Kerim'deki bu ayette? Efendimiz Aleyhisselam da açıklamış. Açıklayınca çok rahat bir şekilde anlamışlar o ayet-i kerimenin anlamını. İşte bu şekilde açıklamalarıyla birlikte Kur'an-ı Kerim'in Türkçe o kadar çok tefsir yazılmış ki arkadaşlar şu an var. Müslümanlar meal okumasınlar. Yani meal ne demek? Sadece Arapçanın Türkçe'ye çevrilmiş hali. Hayır. Türkçe'ye çevrilmiş Kur'an-ı Kerim'in tefsirlerini okuyun. Tefsir ne demek? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın açıklamalarıyla birlikte Kur'an-ı Kerim'in ayetleri. Önce ayet-i kerimeyi okuyorsun. Ayet-i kerimenin Türkçe mealini veriyor. Türkçe mealini okuyorsun. Altında da Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın o ayet-i kerime hakkında yaptığı açıklamaları okuyunca işte o zaman sen Kur'an-ı Kerim okumuş olursun. Bize diyorlar ki önerir misin? Yine bir önerelim. Çünkü birçok mesaj gelecek. Yeni izleyen kardeşlerimiz de diyecekler ki ne okumamızı önerirsiniz? Arkadaşlar bir tefsir çalışması var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın emri ile manevi alemde yaptığı işaret ile bu tefsire çalışmaya başlandı. Bu tefsir çok bereketli bir tefsir olacak ama bitmediği için biz bunu öneremiyoruz. Öneremiyoruz. Tamamen bütün ciltleri tamamlanmadı ama yarıya kadar çıktı. yirmi küsür cilti çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Çok detaylı, teferruatlı bir tefsir yapılıyor. Mahmud Efendi Hazretleri'nin emriyle Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Mahmud Efendi Hazretleri'nin mana aleminde işaret ediyor. Böyle bir tefsir hazırlanmasını istiyor. Efendi Hazretleri de e, görevlendiriyor kendi talebelerini. Bu tefsir şu an devam ediliyor yazılmaya ama bitmediği için biz en detaylı bu tefsire yakın hangi tefsir olabilir diye Müslüman kardeşlerimize diyoruz ki Bursalı e, İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri var. O zatın yazdığı Ruhul Beyan tefsiri var. Ruhul Beyan tefsirinden yeterince istifade edebilirsiniz. İşte bu şekilde bu konuları anlayabilirsiniz. Ve hadis-i şeriflere de zaten orada birçok hadis-i şerif de alınmış o kitabı arkadaşlar. Hadis-i şeriflerle açıklamalar var. Hadis-i şeriflere de inancınızı, ilk Kur'an-ı Kerim'e, daha sonra da hadis-i şeriflere inancınızı, itikadınızı düzeltirseniz bu konuları çok daha rahat anlayabilirsiniz diyerek üç yıldır videolar yapıyoruz ve ara ara bu kitapları da öneriyoruz. Takip eden kardeşlerimiz biliyorlar. İşte üç yıl önceki ilk videomuzu da ilk video yapmaya başlamaya karar verdiğimiz zaman dedik ki en bozuk sanal ortam en bozuk neresi? Dediler ki bize TikTok. İlk videoları TikTok'ta yapmaya başladık ve şimdi size iki dakikalık bir video izleteceğim. O videomu yaptığım zaman milyonlarca izlendi. O videom benim TikTok'ta milyonlarca izlendi. Milyonlarca izlenince oraya binlerce yorum geldi. Binlerce yorumun içerisinde arkadaşlar Ya yani binlerce yorum, on tane yirmi tane, yani elliyi bulmaz. elliyi bulmaz mantıklı yorum yapan. Geri kalan insanların, halkın, insanların yaptığı yorumlara baktığım zaman eyvah eyvah dedik. Gerçekten de toplum çok bilinçsiz bir halde, kafalar çok karışık bir halde. Hiç kimse bu konuları anlamamış ve bu konulardan haberi yok. Şimdi iki dakikalık video izleteceğim arkadaşlar o videoda. Ve ne oldu biliyor musunuz? Çok bereketli oldu. O video etki etti. Bazı insanlar anladı. Milyonlarca izlenince o video benim e, TikTok hesabının kapanmasına sebep oldu. Bu içeriğiniz bizim e, şartlarımıza uygun değil diyerek bu bahaneyle TikTok hesabımı bir anda kapattı. O zamandan beni takip eden kardeşlerimiz varsa hatırlayacaklar. üç defa bu hesabım kapatıldı. TikTok'ta uzun videolar yayınlıyorduk. Artık orada uzun videolar yapmayı e, kestik arkadaşlar. Neden? Çünkü orada uzun videolar yaptığımız zaman bizi fark ediyorlar ve hemen anında hesaplarımızı kapatıyorlar. Orada tanıtım videoları yapıyoruz. Instagram'ı da o şekilde kullanıyoruz. Belli bir sayıya yine ulaştı. Abone sayımız bayağı iyi. İşte Instagram'da yüz bine yaklaştı. TikTok'ta elli bine yaklaştı. Orada yine uzun videolar yaparak bu takipçi kardeşlerimizi kaybetmek istemiyoruz. Dediğim gibi üç defa hesaplarımız arka arkaya kapatıldı. Ee, orada tanıtım videosu olarak yayınlıyoruz ve burada detaylı bir şekilde YouTube'da sizlerle videolarımızı paylaşıyoruz. Buna rağmen YouTube'da bile kaç defa videolarımız ihtar aldı. Kanalımız kapanmak üzereydi. Ee, bir ara videolarımızı durdurduk. Ee, ara verdik. Çok sürekli videolar yapamadık arkadaşlar. Hatta yedek bir kanal açtık. O kanalın tanıtımını ilerleyen zamanlarda yapacağız. Bu kanalın başına bir iş gelirse, çünkü bu konular çok önemli konular. Oradan bizi takip etmeye devam edebilirsiniz. Furkan Yedek elli sekiz yazdığınız zaman e, İslam Beautiful diye bir kanal çıkıyor arkadaşlar. Orada bizim profil resmimiz var. O kanalı e, yedek kanal olarak tutuyoruz. Orada e, etkileşimler düşmesin diye videolar paylaşıyorduk yabancı dilde. Ona da bayağı bir ara verdik. Tekrar başlayacağız Allah Teala'nın izniyle. Basit bir şekilde e, günümüzden ilerleyen zamanlarda olacak olayları kısa kısa basit bir şekilde sekiz on dakikalık videolar halinde orada paylaşacağız. Alt yazıyı da Türkçe koyarız. Yine orada takip etmek isteyen kardeşlerimiz takip ederler. Dediğim gibi e, buraya altyazı olarak yazayım ben onu arkadaşlar. Furkan Yedek elli sekiz yazdığınız zaman çıkıyor. İslam Beautiful yazıyor. Beautiful. İslam Beautiful kanalın ismi arkadaşlar. Orada e, burada yayınlamadığımız da birkaç video var. Orada da izleyebilirsiniz. Ama orada dediğim gibi yabancı videolar yapmaya devam edeceğiz. Şimdi iki dakikalık bir videoyu izleyelim arkadaşlar.
Savaşlar olacak orada. Üçüncü Dünyanın Savaşı'nın başlangıcı oradan olacak. Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şerif söyledim ya, milyonlar izlemiş o kadar. Ee, orada Gazze'yi alınca Rusya ve Rusya ile birlikteki Müslüman ülkeleri Gazze'de kutlamalar yapılacak. Gazze, e, Filistin, Kudüs imar edilecek. Kudüs.
Hadis-i şerifte Kudüs deniliyor. Kudüs, Mescid-i Aksa imar edilecek. Yani oralarda namaz kılınıp o Yahudilerin orada yaptıkları kazılar falan yok edilecek. Oralar doldurulacak. Orayı yıkmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Altını komple boşaltmışlar. Süleyman Mabedi'ni arıyoruz bahanesiyle kazı yapıyorlar. Komple Mescid-i Aksa'nın altı boş. Yani yıkıldı yıkılacak yani. Oralar tekrar yapılacak, imar edilecek. İmar edildikten sonra bunlar Mescid-i Aksa'yı kaybedince Medine'ye saldıracak demiştik. Saldıracaklar. E peki şimdi e, bir gece ansızın diyorum ya ben, e, Rusya tankları İsrail'de görülürse şaşırmayın. Ya abi Rusya nereye, Filistin nereye? Bir gecede olacak iş mi? Aylarca sürer tankların gelmesi değil mi? Bir anda bir gecede tankları ışınlama yoluyla mı getirecek? Hayır, ışınlama yoluyla getirmeyecek. Öyle bir teknoloji yok zaten, daha bulamadılar. Ee, Şeyh Nazım Kıbrıs Hazretleri'ni dinliyor musunuz arkadaşlar? Dinleyin bak arkadaşlar. Boşta kaldığınız müddetçe mutlaka dinleyin o mübareği. Ee, çok etkili tespitleri var. Hadis-i şerifleri çok güzel yorumluyor. Ki Allah dostlarından, biz işte onlardan, işte Şeyh Nazım Kıbrıs'lerden, e, Muhittin Arabi Hazretlerinden, Mahmud Efendi Hazretlerimizden, Said Nursi Hazretlerinden, e, İmam-ı Rabbani Hazretlerinden feyiz alıyoruz arkadaşlar. Bu bizim videolarımızdaki, işte benim yaptığım videolardaki bereket onlardan geliyor. Yani benim kendi bildiğim bir mesele yok. Onları birleştirince, hadis-i şerifleri birleştirince ortaya gün ışığı gibi çıkıyor bütün meseleler. Şu anda yaşanan olayların hepsi çok güzel anlaşılıyor. Rusya ile birlikte olup Filistin'den İsrail'i yok etmek istiyorlar. İran, Rusya, Türkiye bu yönde, Suriye birleşiyor arkadaş. Çin. Bu beş ülke özellikle, birkaç ülke daha var. Ama bu beş ülke başta olmak üzere İsrail'i haritadan silecekler.
İşte videoyu izlediniz. Videoda üç yıl önce bugün yaşanacak olayları aynen anlatmışız. üç yıl önce bütün insanlar buna çoğunluk tepki gösteriyordu ve bugün gelinen noktada bizim dediklerimiz gerçekleşti. Şu an o videolar yayınlansa, ki yayınlıyoruz, bir tane itiraz eden insan olamaz. Çünkü neden? Gerçekleşti artık, gerçekleşiyor. Evet, aynen dediğimiz gibi olacak. Allah Teala'nın izniyle birleşecekler ve başka çare yok arkadaşlar. Bu malum ülkeye müdahale edecekler. İşte bizim şimdi sizin dikkatinizi çekmek istediğimiz nokta, daha önce bu hadis-i şerif hakkında açıklamadığımız noktaya gelelim. Çin, Rusya, Türkiye, İran, Suriye, Rumlar, Rum askeri, İran askeri, Türkiye, orada kutlamalar yapılacak. Müslümanlar, Filistinler kutlama yapacak. Cuma namazları kılınacak. İran'ın cuma namazı kılış şekli farklı. Şu an İran'da büyük şehirlerde Sünniler cuma namazı kılamıyor. Kendileri kılıyorlar. Sünnilere izin vermiyor. Küçük şehirlerde izin var ama büyük şehirlerde izin vermiyorlar mesela. E onların cuma namazı kılması şekli farklı. Rum askerleri, Rumlar da orası. Mescid-i Aksa Rumlar için de önemli bir bölge. E başka Araplar var. Suriyeliler var. Orada nasıl bir ortam oluşacak? Peki o saatten sonra ne olacak? Bu konular hakkında hadis-i şerif var mı? Hani tek biz girsek, Sünniler girse, Filistin halkı Sünni zaten çoğunluğu. Biz girdik, orada büyük kutlamalar yapılır, cuma namazlar kılınır ama yalnız giremiyoruz. İşte bugün malum Çin, Rusya birlikte gireceğimize göre orada ne gibi durumlar yaşanacak? Filistin yönetimi kime bırakılacak o saatten sonra? Tabii ki Filistin halkına bırakılacak.
Anlaşmalar bu yönde. Peki ya bu anlaşmalara uymayan olursa, Rumlar bir e, yanlış yaparsa o saatten sonra neler olacak? Arkadaşlar hadis-i şeriflere göre orada böyle bir ilginç durum yaşanacak. Hadis-i şeriflere göre yaşanacak. Tam o esnada Hazreti Mehdi'ye zemin hazırlayacak diye bahsettiği Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın siyah sancaklı ordu ortaya çıkıyor. Ve Kudüs'e geliyorlar. Kudüs'e geliyorlar. Filistin halkıyla birleşecekler. Kudüs'e sahip çıkacaklar. Neden? Kudüs, Mescid-i Aksa bunca zaman sıkıntı çekti. Malum ülkeden dolayı. Bu saatten sonra da başkalarından dolayı, Rumlardan dolayı sıkıntı çekmesin diye oraya gelip diyecekler ki burası Müslümanlarındır. Bu yönetim Müslümanlara verilecek ve buraya kimse dokunmayacak diye siyah sancaklar gelecek. Çünkü Rumlarla Türkiye'nin arasında açılacağı anlatılıyor hadis-i şeriflerde. Çünkü onlar anlaşmayı bozacaklar. Anlaşmayı bozdukları anda aramızda tartışmalar çıkacak. İşte o anda siyah sancaklı ordu gelip Türkiye ile birlikte olacak. Rumlara karşı birleşecek. Dikkat edin. O gün Rumların tarafında Türkiye'den de toplanan Müslümanlardan da bir grup Rumlar tarafına geçmek isteyecek. Rumlar tarafına geçmek isteyecek. Ve bu siyah sancakları kötü gösterecekler. Filistin'e siyah sancakları sokmak istemeyecekler. Neden? Çünkü kendi emelleri var, düşünceleri var. Orada uygulamak istedikleri şeyler var. İşte o güne dikkat edin. O günde eğer bu Mescid-i Aksa imar edilirse, arkadan Medine'ye, işte ikinci alamet Medine'ye saldırı olması. Medine'ye saldırı olursa o günlerde bütün dünya ülkeleri Megiddo Dağı'nın etrafında toplanacak ve büyük dünya harbi olacak. O dünya harbinin olmasıyla birlikte malum ülke bugün Tel Aviv'e sıkışacak, orada kalacak ve onların sonu İran'ın eliyle olacak. İran bu fırsatı değerlendirecek. Zaten ortada büyük bir boşluk oluşmuş. Girecek oraya. on yedi bin gemilik hazinelerini alıp kendi ülkelerine götürecek İranlılar. İsrail'in yok oluşu, tamamen silinişi İranlıların eliyle en son olacak. En son. Onu karıştırmayın. O en son ve ondan sonra Rumların gözünden kaçmayacak bu. O hazineleri Rumlar isteyecek. Biz birlikte harp ettik. Hazinelere sen kondun. Olmaz böyle diyecek. on yedi bin gemi ne demek? Hazinelerin e, çoğunu paylaşalım, bölüşelim diyecekler ve anlaşmazlık çıkacak aralarında. Yine bir tartışma olacak. O tartışmada Türkiye'den bir grubu, Müslümanlardan bir grubu, Türk ülkelerinden bir grubu yine Rumlar İran'a karşı kullanacaklar. İşte o esnada siyah sancaklar ortaya çıkacak ve e, Türkiye ile birleşecek. Rumlara karşı harp için Amik Ovası'nda toplanacaklar. Hani Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ya, e, Rumlar seksen sancak altında on iki bin asker, toplamda dokuz yüz altmış bin asker yapıyor. Amik Ovası'na inmedikçe kıyamet kopmaz. İşte bu en son, bu Megiddo Dağı'nın, Armageddon'un arkasından olacak harp. Mehdi Aleyhisselam o harbin içerisinde olacak. Mehdi Aleyhisselam'ın çıktığı dönemler arkadaşlar.
İşte bunlara delil olması için bu yaşanacak olaylara ilk Mescid-i Aksa imar edildiği anda diyeceğiz ki sahih hadis-i şerif, Mescid-i Aksa imar edildi. Bir de üstüne Medine'ye saldırı olursa birileri, ki malum ülke saldırabilir yüksek ihtimal. Siz benim elimden e, yıllarca, asırlardır kurduğum planlarımı Mescid-i Aksa'yı bizim elimizden aldınız. O zaman biz de Müslümanların en değer verdiği, peygamberlerinin kabrinin bulunduğu şehre saldırırız deyip Medine'yi harap edecekler. Medine'yi harap ettikleri anda Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Muaz radıyallahu anh dizine vuruyor. Ya Muaz, ya Muaz, beni burada senin oturup dinlediğin gibi sana din- anlattıklarım haktır. Bunlar gerçekleşecektir. İşte biz o zamanın içinde miyiz değil miyiz? Önümüzdeki süreç çok net bir şekilde gösterecek. Mescid-i Aksa imar edildiğini görürseniz, Medine'ye de saldırı olduğunu görürseniz daha ne, ne diyelim arkadaşlar size? Artık o büyük harp başlamış demektir. Ona göre herkes tedbirini alsın. Eğer o günlerde şartlar olur da bu şekilde videolar yapmaya devam edebilirsek Allah Teala'nın izniyle o günlerde yapılacak olay, konular hakkında da sizlere bilgi veririz ki o günlerde bir Müslümanın neler yapması gerektiğini Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şeriflerinde bildiriliyor. Biz Nuaym bin Hammad Hazretleri'nin kitabını okuyoruz. Orada da sıralı bir şekilde sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Önümüzde beklediğimiz büyük alamet şu an neyin alameti bu? Melhamenin, üçüncü Cihan Harbi'nin alameti Mescid-i Aksa'nın imarı, malum ülkenin oradan çıkarılması ve bu çok yakın. Şimdi onu bekliyoruz ve orada kurtulduğu anda, bir imar edildiği anda ne olacak? Yine bir ortalıkta karışıklık olacak. Malum siyah sancakların çıkışı var. Siyah sancakların çıkışıyla beraber e, bir imar var ama Efendimiz Aleyhisselam fetih demiyor oraya. Dikkat edin hadis-i şerifte. Onun arkasından yine karışıklıklar maalesef o bölgelerde durmuyor. Berberiler çıkıyor. Araplar dağılıyor. Araplar iki bin yirmi altı yılında Arabistan'da büyük karışıklıklar olacağı görülüyor arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şeriflerine bakınca ve işte biz bunları sırasıyla yine videolar yapacağız. Şimdi bu videoyu uzatmayalım. Bu bitmez. Kıyamete kadar devam ediyor alametler. Ama bizim bugün e, anlatmak istediğimiz konu, şu an önümüzde beklediğimiz konu çok yakın görülüyor. Söylediğimiz ülkeler birleşmeye başladı. En resmi ağızlardan artık bu açıklanmaya başladı. Furkan ile Kurtuluş kanalında üç yıldır Rusya, Çin, Türkiye birlikte anlaşmalar yapacak. İran'da dahil olacak, Suriye'de dahil olacak, birkaç ülke daha dahil olacak ve malum ülkeye müdahale edecekler sözünü üç yıl sonra Devlet Bahçeli'den duydunuz arkadaşlar. Ve e, daha da ilerleyen günlerde açık açık toplantılar yapılacak ve açık açık artık bu ilan edilecek. Malum ülkeye biz birleşiyoruz, ya kendine gel ya da sana müdahale edeceğiz diyecekler ve o ülke kendine gelmek istemeyecek. Çünkü onun güvendiği yerler var. Siz şimdi bakınca ya İsrail ne olacak küçücük bir ülke falan gibi düşünmeyin arkadaşlar. İsrail demek Siyonizm demektir. Siyonizm şu an dünyada her yerinde çok sağlam bir şekilde organize olmuş ve çok büyük güce sahip bir ülke.
İsrail. Yani Siyonizmin gücüne sahip. Bütün dünyaya sahip aslında. Sadece görüldüğü gibi harita üzerinde küçük bir ülke değil arkadaşlar. Bütün dünyanın her yerinde organize olmuş adamlar. Ama onların yok oluşu çok yakın. Yani o Siyonizm yıkılıyor artık arkadaşlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın haber verdiği o alametler tek tek gerçekleşiyor. İnşallah başka videolarda görüşürüz yine. Allah'a emanet olun.